I'm gonna love you.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle Roblox'ta Catch and Feed the Brainrot adlı Roblox oyunu oynayacağız. Şu an bayağı ünlü. Şöyle topla. Aha. Frigo kamera oldu mesela.
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
Nereye gideyim? Ha. Bunda. Bunda. Lasso ne abi? Alsana. Böyle yapalım. Bana tralala mı işaretliyorsun? Nasıl? Nasıl yapıyoruz ki? Ha tamam böyle. Çekmedi. Frigo Camelo. Alırım alırım. Alırım alırım. Alıyorum alıyorum. Çekiyorum arkadaşlar, çekiyorum. Hava. Arkadaşlar bir de bugün akşam saat 5.30'da yayın yapmayı düşünüyorum. Büyük ihtimal Squid Game yayını falan olacak.
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
Yani gelmek isteyenler gelebilir. İki tane daha mı toplayacağım ondan? Nerede nerede nerede? Gidiyor gidiyor. Aa, haydi. Bir tane daha yakalayayım. Bunu götürmeden yakalayamıyor muyum? Tamam. Şimdi anladım. Sen gideceksin galiba ya. Sana yer yok. Abi gelme önüme kebi ya. Kon. Oha!
Corn verdim, bakın ne oldu.
Ballerina cappuccina.
Şimdi reduce cooldown. Bunları falan arttır. Reduce cooldown. Oğlum bir git ya. Seni istemiyorum. Ne yapmam lazım?
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città. Ballerina cappuccina.
Salacağım seni. Salmak istiyorum. Ha. Tamam oldu. Bam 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 bunu al. Bam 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 bunu al. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Multiplayer alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Oo, ne yaptın lan? Void Corn. Hiç doyurmadı ki. Bu olmadı bu arada. <coughs> Elhamdülillah. Bu ne ya? Bu da mısır değil mi? Makineden taşladı ya. Baksanıza arkadaşlar. Oo, Void oldu. Golden'dı bile. Hadi. Tıklıyorum, tıklıyorum, tıklıyorum. Lan değişsene oğlum. Aha. Lasso. Lasso'yu da buradan upgrade'liyoruz. Şu an benim lassom bu. Lasso'mun adını tutabilir miyim? Yok. Daha değil. Kim alabilirim lasso'mla? Tamam. Balerina'yı alabilir miyim? Çok zorluyor yine ya. Tamam bırakayım da alamıyorum bunu da. Düş lan yere.
Ne yapacaktım ben? Şimdi aha. Diamond olmuş. Bam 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 bam. Ucuz bütün upgrade'lere basayım. Çok hızlı büyüyorlar artık. Bu çok iyi bu arada. Yani iyiymiş. Ne diyorum lan ben? Mutasyon rate'ini arttırayım. Tamam ya. Sana basmak ama çok sıkıcı. Hadi ya. Acayip sıkıcı ya. Diamond mu oldu? Ne oldu? Hadi. Aha. Aha dur dur para. Paralarını alayım. Ne yaptım lan ben? Çok daha hızlı büyüyor bu arada. Onu fark ettim. Golden mı bu? Aynen. Al. Oha lan. Ben bu kadar parayı nereden aldım? Nasıl lan? Golden. Of. Al bunu ver. Aa, bunların hepsi şey oldu artık. Gold Pear al. Lasso alayım. Diyeceğim de yok, oha. Bayağı büyüttük bunu.
2x multiplayer'da bastım. Of. Çok çok iyi şu an arkadaşlar. Bakın. Bu ne artık bilmiyorum da elma galiba. Şimdi diğerine geçtik. Ama hiç mutasyon gelmedi yani. Orange al. Trippi Troppi oldu.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Güzel, Trippi Troppi güzeldir ya. Al. Bunu da şuna eşitleyeyim. Rare mi olmuş artık bu? Aa, Golden. Oo, çok iyi verecek bu. Boom.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Yani güzel.
Tra tromboni.
X de artık Trippi Troppi. O çok güzel, çok güzel. Çok güzel şey geldi arkadaşlar. Ne mutasyon geldi. Çok çok güzel, çok güzel. Aha. Hiç doyurmuyor ki. Oo. Oo, ben buna hiç basmadım. Durun biraz da buna basalım. Oo, artık direkt bundan başlıyor mesela. Elmas. Don. Oba, oba. Toplayalım paraları. Elmas oldu. Çok güzel. Şimdi aha. Geldi bizim portakal. Portakala bir mutasyon geldi. Golden geldi. Ova. Ben galiba yediğimde de para alıyorum ama çok anlamadım. Sade vermek hiç mantıklı değil. O yüzden mutasyonlu vereceğim artık. Basınca geliyor zaten mutasyon. Ne bu? Kaç? Oh vallahi sonra 4 level yaptım. Seni çekebilir miyim artık lütfen?
Hala kaybediyorum buna. Vet ama bu. Mesela. Trippi Troppi çekebilmem lazım. Ama Vet Trippi Troppi istiyorum. Vet var mı Vet? Tralalero tralala gel lan. Geç Frigo kamera. Hadi. Vet tun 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 savur. Oğlum oha lan bu da çok veriyor. Neyse o gelince biz bakarız. Orange değil mi la bunlar? Hemen vereyim şuna. Geldi mi? Yok. Topla, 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 topla. Benim artık buna basmama gerek yok bu arada. Şundan ilerlesek çok daha iyi yani. Artık direkt orange olarak doğuyor. Ben yanlış yaptım lan, doğru. Bunlara mutasyon gelmeden niye topluyorum ki? Adamda Mateo falan var bakın arkada. Durun göstereyim şunları vereyim. Bakın iki Mateo'su var orada. Size de gelsin alacağım. Ha gelmiştir Trop'ya. Seni çekmem lazım. Çekeceğim seni. Hadi be makro. Yok oğlum bunu çekemiyorum ya. Ucu ucuna kaybediyorum. Shiny mi? Void. Diamond. Cappuccino.
Cappuccino assassino!
Assassino. Cappuccino Assassino oldu. Hadi bakayım. Şimdi buradan biraz basmam lazım. 2x multiplayer çok iyi olacak. Durun. Onu alacağız.
Aha durun. Onu alacaktım da alamıyordum değil mi? Onu unuttum ben. Tamam. Kaç K istiyor? Çok istiyormuş be. Bombardiro Krokodilo Vet geldi. Çok iyidir oğlum bu vetler. Hadi be bir dur ben de o ara şey yapayım. Hızlıca geldi yine. Bu ne? Böyle bir şey oldu. Diamond. Hadi. Gelsene oğlum. Mutasyon niye gelmiyor? Ha geldi. Shiny. Ya yanlışlıkla aldım ya. Oğlum ne oluyor? Bu çok iyi o zaman. Ova.
Cappuccino assassino!
İki tane cappuccino'muz oldu. Yani şunlardan almak istiyorum da alamıyorum. Yerim de yok. Yer alsam ben direkt. Aynen. Aa tamam. Reliklerini buraya koyma. Bu relic here. Kaç bu? Field cash'ini arttırıyormuş. Allah Allah. Lucky Potion da burada mı? O da çok pahalı ya. Şimdi bir potion yerim daha var. Ve Trippi Troppi. Çok güzel. Seni almam lazım oğlum. Salacağım. Hızlıca girip onu almam lazım. Koş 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 koş. Aldım aldım aldım. Hadi hadi, hadi. Çok iyi bu. Çok iyi oldu. Hadi hadi hadi. Tamam tamam aldım aldım aldım. Void ve Vet. Bundan daha çok para veriyor.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni.
Çok iyi oldu. Şu ikisini alacağım. Hadi be. Hiç mutasyon gelmiyor ya. Neyse burada da dursun mu? Ya da alayım vereyim şunu. Al. Oba.
Cappuccino assassino!
Ne ara oldun oğlum? Kapuç. Oha, parasına bakın. O zaman biz böyleleri alalım full. Durun geliyor, durun geliyor. Ve tripi tropi gel. Oo. Bunu Cappuccino Assassino yaparsak çok iyi verecek.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni.
Görüşmek üzere. Şimdi aldım seni, dur. Vet bir tane daha var mı diyecektim, var. Çok güzel. Bunu da alalım. Void ve Vet çok iyi oldu. O bana bir sürü para verecek. Bir sürü. Konuşamadım ya.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni.
Oba. Bır bır patapim alabiliyor muyum? Alamam da. Deneyeyim dedim hadi. Oğlum tek atıyor adam bana ya. Gold Orange.
Cappuccino assassino!
Sen de ol hızlıca.
Cappuccino assassino!
Ha. Artık daha çok para veriyorlar yani. Öyle şey yaptım. Bakacağım ben yine böyle aradan geçerse alırım da. Hızlıca şunu vereyim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.